Mühendislerin bakıp da burada su yok dediği Hüseyin Karakoyun'un çubukla baktığı suyu bulduk. Suyumuz dörtlük. Bu adam çubukla su buluyormuş mu bulmuyormuş mu? Bu adama laf sokup durmayın. Mühendislerin bile yanıldığı yerde bu adam yanılmadı bakın. Balıkesir'den Hüseyin Karakoyun'un bakmış olduğu su çıktı. Suyumuz dörtlük. Hüseyin abi senden Allah razı olsun. Suyu kavuştuk. Su çok güzel. Dediğin gibi abi su dörtlük. Aydın Nazilli Kestel Köyü. Hüseyin Karakoyun'un çubukla bakmış olduğu su. Hüseyin abi Allah razı olsun senden. Mühendislerim bile yanıldı. Sen yanılmadın Allah'a şükür. Aydın Nazilli Kestel Köyü. Mühendislerin bakıp da su yok burada masraf etme dediği yerden Hüseyin Karakoyun abim Balıkesir Sındırgı'dan geldi. Dut çubuğuyla baktı. Üçlük dörtlük suyu buldu. Dut çubuğuyla su bulmak çocuk oyuncağı mı değil mi? Hüseyin abi senin için çocuk oyuncağı. Allah senden razı olsun abi.
Al gel aşağı. Koy şuraya. Taşı koyduk. Hilmi abi gel. Dayı sen de gel.
Dayı gel.
Gel abi. Bakın şimdi. Dayı sen de şuraya geç. Bak.
Yorulacak ya.
Abi bu yani bak.
Ça çatladı zaten.
Anladım da. Şimdi burada ben çevirsem bunu hisseder misiniz çevirdiğimi? Be- Belirsiniz herhalde.
Tabi biliriz.
Değil mi?
Biliriz.
Ben bir hareket yapıyor muyum? Bak hiçbir şey yapmıyorum.
Aynen.
Bak.
Çatladı.
Bak.
Sizin eller de kütür kütür ötüyor, benim eller de kütür kütür ötüyor.
Evet.
Peki şöyle yapalım. Gel şöyle.
Ha, parmaklarına ya.
Bak. Görüyor musun?
Ha, ha, dönüyor. Zorluyor.
Bak. İki parmakla.
Doğru. Sen iki parmağıyla bizim iki tane insanı yenecek halin yok.
Heh.
Mümkün değil.
Ben sahtekarlık yapsam,
Aynen. İki parmağını.
ben ne bileyim bir şey yapsam,
Hadi ben iki elle çevir. Bak ağaç burkuluyor, yine inmiyor aşağı.
sen çevir de iki eline çevirebiliyor musun?
Sen çevir. Bak benim ağaç burkuldu. Kopacak.
Bak. Dönüp döndüremiyorsunuz bak.
Hmm. Ulan abi.
Şimdi noktamız burası dedik. Bir tane burada var. Bunlar da olsa kalkar bak. Bir tane de burada var. Aynen. Bir tane de burada var. Dediğimiz gibi noktamız burası.